Merhaba arkadaşlar, ben Emre. GTA 5'in yeni bölümüne hoş geldiniz. İkinci bölüm. Önceki bölümde bir GTA 5'e giriş yapmıştık. Başlangıçtaki işte giriş görevlerini falan yaptık. Banka soygunuyla başlıyordu zaten oyun. Bu bölümde de görevlerden devam edeceğiz. Direkt ben story mode olarak hani story görevlerinden yapmayı tercih ediyorum. Oyunu biraz daha çabuk ilerletelim diye. Franklin'de görev tamam geldi.
Franklin!
Muhtemelen geldi.
Hey, what's going down, homie?
The market, my boy. Liquidity's a bitch. Get over here so I can give you the new repo list.
All right, dog. I'll be around when I get a chance.
Hadi çabuk kapat, çabuk konuş. Görevi alalım. Verdi görevi. S çıktı radarımızda.
Slow down.
<sighs>
Slow down. I'm on the case getting sideways. Dollar 45 on the highway. You know a niggas ain't the same. Dolo mission, I got a date with the K. 5, 3 a.m.
S'ye nereden gidebiliriz? Bakalım ilk önce. En yakın. Zaten yakınmış. Buradan dönünce direkt S. Tamam, sıkıntı yok.
Come in.
Aradan girelim şuradan.
Guards at the gate. Tired as fuck after that 8-hour race. Playing with the swing our cars. Figure it ain't dead time Mars.
Dın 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 dın. Radyoyu kapatmayı unuttuk.
Back to back, race the Benz with the fucking Porsche.
Radyoyu da açmayı düşünmüyorum. Hani telif haklarından dolayı videolar sıkıntı yaratıyor. Video silmek zorunda kalmayalım sonra. Videolarımız eksilmesin. Biz geldik. Keşke vurmasaydım. Araba maraba dinlemem ben, atlarım üzerine. Koşamıyor şu an. Mekana yürüyerek girmek zorundayız demek.
Hey, what's up, Simeon?
My dear boy, so good to see you.
My dear boy.
So good. Hold me.
Seni görmek çok güzel.
Yeah, look, man.
Tut beni.
Look, we've been working together for about a few months now, right?
Which is why I am very honored to announce to you that you are Employee of the Month.
Sana bunu duyurmaktan gurur duyarım.
Huh?
Ayın elemanı.
Anyway, congratulations. It wasn't easy picking a winner. <laughs>
Yeah, me, Lamar, your nephew Sacha with the Twitch. Look, man, it's been a real honor, homie. But I gotta move forward in my life. It seems like all I do is let people tell me what to do, and I do it, and nothing changes.
I tell you what, my boy, you tell me exactly what you want, and I will very carefully explain to you why it cannot be.
What?
Today Is repossessing vehicles that fools have purchased at exorbitant interest rates.
Bu adam bizim muhtemelen ilerlememizi istemiyor kariyerimizde. Bu yüzden bizi elinde tutmaya çalışıyor.
Tomorrow.
O yüzden ayın elemanı olarak seçmiş.
Together. I never had a black son. But if I did, I want him to be just like you.
Benim hiç zenci bir çocuğum olmadı.
Knock, knock, nigga.
Ah!
<laughs>
Lamar da geldi.
Hello, Lamar.
What's up, Simeon? What's up, huh? What's up, dog?
Neyse, sonuç olarak ben şu an çok sıkıldım. Geçeceğim videoyu.
Let's go to Vespucci. Magellan Ave.
Oo, koşabiliyoruz, tamam.
And you still rolling with that old raggedy ass hair?
Lamar'ım geliyor mu?
That country bumpkin shit is enough to get us shot right.
Yo nigga. Atla Lamar bebeğim.
Hey, wasn't that motherfucker who took the bike that S.A.
Bu Lamar'ı ilk bölümde bayağı bir süründürmüştük arabaya binerken.
Vagos dude? With the tattoo on his face and shit?
Ne diyor?
Yeah, that was him.
You can
Fuck, homie. I don't want no unnecessary bullshit here, all right?
Vay, kamera açısını değiştirebiliyoruz.
Nigga, I don't give a shit.
Bunu söylüyor.
It's a reason Simeon pays a couple of mean-looking motherfuckers to come repo this shit.
Ben bunu hatırlamıyorum böyle bir yer.
We ain't Girl Scouts.
Select'e basınca değişiyormuş.
In your case, I ain't so sure about that.
Hatırlamıyorum ben böyle bir ayar. Hiç denemedim, ne yaptım?
Man, step up, nigga. Of course this dude real. Who else gonna have to require surplus of paper and
Oo.
deficiency of brain cells? We just put a dub down on this bike.
Franklin'in özel yeteneğini kullanmaya çalıştım ama
20 G's?
With a 3G note?
yapamadım. Bitmiş. O yüzden orada bir çarptık.
Damn, that motherfucker must be tricked out, dog.
Aşağıdan kontrol etmeden yaptım ben onu.
Man, this whole setup designed to take drug money.
All right, man, look, we go in quiet. In
Aşağıdaki o sarı 0.44 milin altındaki
and out, no fucking drama.
Try, homie, but I'm one loud, dramatic, brash, crazy, 3G motherfucking the bank type motherfucker.
sarı kutucuk Franklin'in özel yeteneğini gösteriyor. Şu an çok az var.
You love me for it, nigga.
Onun yanındaki mavi yer stealth mode, yani sessizlik, gürültü çıkarmadan yaptığımız
Yeah, that's right, homie. Nothing but love, nigga.
I'd Simeon a funny dude, dog.
işlemler. Ne kadar sessiz olduğumuz.
It's gonna be a shame when we get to book his ass for jacking for all this shit.
Hani gizlilik görevlerinde, stealth mode görevlerinde çok işe yarıyor.
The fuck you talking about? You a psychotic motherfucker.
Onun yanındaki tabi hani bildiğiniz gibi
That's how shit work, ain't it? You do some jobs for a fool, develop a little uneasy relationship, and then they ask you to do something above and beyond.
health, HP, health power,
You fall out, fools get capped, and then you start all over again with some other fool.
canımız, sağlığımız.
Where the fuck you get that from? That ain't my life, dummy.
Ve görev noktasına ulaştık.
The bike should be in one of the lockups down here.
Should be is the story of your life, asshole.
Neredesin Lamar, gel. Şu olay çok hoşuma gidiyor.
Watch me.
GTA'da bu eklenen.
Think this crazy motherfucker won't.
Kafaya kafa atıyor duvara, tellere, her yere.
Hey, what's up, homie? You all right?
Şimdi diyor ki burada
Away from me! For several agents! Ah! Oh, yeah, you thought I was gonna hit your bitch ass, huh?
<laughs> vurmadı bile.
Punk ass nigga.
Adam sarhoş.
Shit, man. Play it cool.
Şey mi? Burada hiç çaktırmadan dümdüz yürüyeceğiz. Belli etmeden.
Yeah, that's right. Keep it moving, bitch.
Man, I don't like this shit.
One bit.
Sıradan normal günlük yürüyüşümüzü yapacağız şu an burada.
Hey, look, let's keep it smooth, homie.
Man, your pussy the only thing that's smooth up in this shit.
Nasıl konuşuyorsunuz siz ya?
Man, what exactly did I do in a past life to deserve your stupid ass?
This a routine lick, dog.
Ben senin götünü hak edecek ne yaptım diyor.
Chill. Do them Vagos look routine? This a shady ass alley.
Shit, we in Vespucci Beach.
We on the wrong side of Vespucci Beach. You should know a block makes a difference.
Vespucci Beach.
Hey, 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 hold up. It's in one of these lockup.
Garajlar aramamızı istiyor. 3 tane garaj var. Şu var, bu var. Ya ben bunu açmak istemiyordum ki. Bunun içi boş. Karşıdaki garajı açmamızı açacağız. Gördüğünüz gibi boş.
It got to be this other.
Diğeri de boş.
If that wasn't it.
Zaman kaybetmemek için ben direkt buna geliyorum.
You okay?
Açmamız gereken garaj bu.
Man, ain't this about a bitch?
Vagos.
Ain't no motherfucking bike in here. Man, stop being a pussy nigga and grab that heat.
Burada bir olaylar oluyor. Olaylar olaylar.
Just our luck, homie. Oh, so you think you a gangster now, huh? Okay. Shit, on your left. Find your bitch ass some cover.
Gebereceksin pislik.
Only one way out this motherfucker.
Burada uyuşturucu için anlaşmaya geliyoruz. Adamlar bizi kandırıyor, dolandırıyor, molandırıyor falan.
Gone and done.
Pislik herifler. Olay çıkartıyorlar.
Damn, man. Just when I thought this shit was clearing up.
You make friends wherever your ass
Lamar burası benim olsun. Sen git başka yere.
There's the fool on the balcony. Up there, shoot that nigga.
Oo çatıda.
Bust his ass. Check that door. They trying to mask on him. Good looking, homie.
Dur lan orada. Dur orada.
Some more of them niggas.
Dur orada.
How many they got?
Oo çok fena vuruldum. Çok fena vuruldum. Öleceğim. Öleceğim.
This pyromaniac motherfucker.
Lamar hallet hepsini be bebeğim.
Barely, homie.
Araba patlayacak Lamar. Çekil oradan.
Man, we only came here for a bite.
Patladı mı o?
And that motherfucker is right there. Oh, shit, he down.
Vurdum lan. Vallahi vurdum. Kaçamadan vurdum.
We gotta lay low. Get the bike and meet me at the car wash on Innocence.
Ha. Normalde bu adam motorla kaçıyordu. Biz de arabayla peşine düşüyorduk. Al işte.
I'ma look for some transport.
Hangimiz daha iyiyiz bakalım, söyle İskoçyalı. Söyle İskoçyalı.
All right, I see you on that.
Söyle İskoçyalı. Hadi bebeğim, ne oldu? Şimdi bu motora atlayıp gideceğiz. Mallar herhalde bu motorda. Lamar nerede?
Back up in your ass.
Gitti mi lan Lamar? Vay şerefsiz, beklemedi bile. Sanırım bu görevden sonra da motor bizde saplanıyor, kalıyor. Başka da motora geçemiyoruz Franklin'le. Hani hep evimin önünde bu motor, hep evimin önünde bu motor.
Hey, y'all, this your boy DJ Real shit.
Gidiyorum başka motor alıyorum, bunu bir yerde bırakıyorum. Yine bu motor, yine bu motor arkadaş. Kurtulamadım oyun sonuna kadar bu motordan.
It's a GPG thing. I fuck from the SC. You wanna test me? Let's see if you'll survive 45 times. Like a hollow point headed where you know. Take a couple steps, turn around and it's on. But understand the murderous mental. I subdue when it takes to your temple. When I cause holocaust from what's written, niggas collapsing when the straps is spitting.
Çok güzel kornalar var oyunda. Kornayı değiştirebiliyorsun. Los Santos Customs diye yerler var. Bildiğiniz hani şu araba tamir ettiğiniz şeyler. Auto repair'ler. Normalde garajın kapısı kapanır falan GTA'da standart. GTA 3'ten beri. Arabayla beraber girersin garaja. Burada o tamamen değişmiş. Arabayı tamamen modifiye etme özellikleri gelmiş. GTA San Andreas'ta vardı gerçi öyle şey o şekilde. Ama hani normal boyayacak yerler vardı.
Man, I can't hang with your ass for a while, bro.
Bir de o şekilde modifiye etme yerleri vardı garajda.
You a psychopath. You done finally fucking lost it.
Şimdi bunlar
Nigga.
teke inmiş. Bu ne lan? Orospu mu bu? Kaydet. Orospu musun kız sen?
Man, I'm sick of this shit. I need to start wiping my ass, huh?
Orospu mu bu?
Bitch.
Bitch'miş. Evet, orospu. Niye orospusun sen?
Oh, you want to get up?
İkisi de birer tekmeyle öldü mü şimdi? Yapmayın ya. Daha gelişmedim bile. Yok artık polis, ne yapıyorsunuz siz ya? Polis neyin kafasında, bir şey yapmadım bile ya. İki tane tekme attım adama. İki tekme için polis adam mı kovalar ya? Gir bari, gir göreve gir. Polis gider belki göreve girince. Eyvah eyvah, arkadan giremedik. Önden demek ki görev.
You don't like me because you think that I am an Arab.
What? No. What are you talking about? Something like that.
Excuse me.
Ben Arap'ım diye mi beni sevmiyorsun diyor.
That boy. I am his mentor. I am so proud of you.
Adam Arapmış la.
What do you mean, mentor?
Don't worry about that.
Okay, so what you got for me?
James DeSanta, some kid. He is already late on his payments, and I have this bad feeling that he will do more damage to the car than we can get back from him in the exorbitant interest rate payments, huh?
James DeSanta da şöyle söyleyeyim.
Just go and get it. The house is on Hampstead, of the Clips.
Tanıdık birinin karakterinin, tanıdık bir karakterin çocuğu, oğlu.
It's an SUV. Some Rockford Hills daddy's boy nonsense. Don't worry about it. Try to bring the car back in good condition, huh?
Babası yakında bizim kontrol edeceğimiz karakterlerden birisi olacak.
It's so good to see you, my boy.
Michael.
Hey, good In law school, huh?
Önüme park etmeyecektin aslan.
Mr. Kennedy, are we financing?
İn arabadan. İn arabadan. İn arabadan, ben seni atmayayım.
Financing it, this seems like a
Çekil şimdi buradan. Olsun, ben yine de onu almayacağım.
Because of the color of my skin, you think I am a scammer.
Ben bunu beğendim. Audi.
No, no, skin color's got nothing to do with it.
Hop, çok güzel çıkardık. Özel yeteneğimiz de dolmuş bu arada.
Not the car, man. Hey.
Araçta yaptığımız hareketlere göre doluyor galiba. Emin olmamakla beraber söylüyorum bunu. Drift atınca veya aracın içindeyken. Aracın içindeyken de olmuyor, onu fark ettim de. Azıcık kullanalım bakalım nasıl oluyor. Biraz gidelim bu şekilde. <clears throat> Tamam, şimdi yeter. Keşke onunla dönseydik. Dönüş yaparken sanırım. Evet. Düz giderken doluyor mu? Düz gidemedim ki bir türlü. Heh, şu an şimdi şu yolda şöyle ayarlayayım, düz gideceğim. Düz giderken de doluyor şu anda. Şu an dolmuyor. Dönüş yapıyoruz. Dönüş yaparken doluyor sanırım sadece ya. Simon arıyor.
Hey, did you change your mind?
Simon.
When I discover that you betray me, perhaps.
Simoe. Simeo. Simon.
I hear you took the bike for yourself, my employee of the month.
Simon o ya. Hayır, acaba dedim Simon mu?
Listen, man, me and Lamar was gonna get that back to you, dog.
Yok, Simon olması için Simone olması lazım.
Oh, I am sure you will get this car off the daddy's boy, and then we talk.
Simon. Bildiğim paradoks yarattım lan.
Insurance papers say they have a locked garage, so you'll need to gain access from inside the house.
Man, it's never easy with you, is it, Simeon?
Do not talk to me about easy, you thief.
Uff. Hırsız senin babandır, it oğlu it. Ben ekmek parasına karın tokluğuna çalışıyorum. Ve görev yerimize geldik. Ev burası. Eve girecek yolu bul. Açılmıyor. Atlarım. Stealth mod burada işimize yarıyor arkadaşlar. Sol kontrol analog düğmesine bastığınız zaman stealth moda giriyor. Adamın arkasına sinsice yaklaşıp L2 nişan alıyorsunuz, sonra tak diye yuvarlakla indiriyorsunuz. Sonra elektrikli testere de yok. Testere değilmiş o. Yaprak toplama makinesi. Pardon abi. Testereyle burada ne yapacak ki lan?
Artık ses. Aha, garajı açabiliyoruz mu? Açamıyoruz. Ne yapacağınızı gösteriyorum şu an hemen. Aracın üzerine çıkacağız. Kapılar çünkü kapalı. Hırsızlık yapacağımızdan ötürü. Hani kapıyı çalıp girmeyiz.
It's just because you have a massive gaper, bitch.
Bir bilmece vardır zaten hani çoğunuzun bildiği.
Oh, Dad! Dad!
Hırsız neyi çalmaz? Kapıyı. Aa!
Jimmy called me a bitch!
Jimmy bana orospu dedi. Girelim yavaşça içeri. Kız önümüzden geçtiği anda yavaşça geçeceğiz. Ve alt kata ineceğiz. Azıcık sesi açalım. Çok kısık oldu.
Thank you, coach.
Burada bir pompa söz konusu. Tenis öğretmeni ve Amanda dediğimiz
You're a real pro, Santa. A real pro.
DeSanta.
Now you're a great student. Now just loosen up those hips.
Michael'ın karısı. James'in annesi.
Okay, like this?
Bir de burada bir pompalama söz konusu.
Yeah, loosen them up. There you go. And follow through. Perfect.
Oh, okay.
Oh yeah. Oh yeah.
I think I'm getting it.
Evet, sanırım anlıyorum. Oo, Franklin ne gözetliyor. Bak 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 bak, nasıl bir tutmadır o. Adamın derdi başka zaten şu an.
Ooh, okay, Amanda. All right, now just follow through.
Az önce bayan DeSanta'ydı, şimdi Amanda oldu.
Great hips. You know that? Follow through.
Bak bak, kalçaların çok güzel diyor.
Yeah, I could get used to this. <laughs> Oh.
Bu şekilde devam edecek.
Excellent. Yes. Now slide your hips slow and sit into it right here. No, right here.
Biraz daha izlemezsem ölürüm.
Yeah. <laughs> I could totally get used to this. Oh. <laughs>
Fotoğraf çekebiliyor muyuz?
Yeah. Me too.
Çekemiyoruz, tüh. Adam iyi kavradı ama. Arabaya atlayıp kaçalım buradan. Az önce bu garaj kapalı değil miydi arkadaş? Oo Praise, ne yapıyorsun ya? Simon'ı arayalım. Araba bizde diyelim.
Hey, Simeon, I got the ride, man.
Tabi arabayı tek parça götürebilirsek.
I'm coming back.
Yeah, if you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done.
Gün bitmeden dedi bana getir dedi. Arkadan Michael çıktı.
That's a 9mm semi-automatic pushed against your skull. Now look around. You just keep driving.
Arkadan Michael çıkıyor.
Hey, come on, man. This was a repo job. Guy was behind on the fucking note.
Vay, güzel kamera açısı.
Unlikely, considering my son just got the car.
İçeriden görebiliyoruz.
And looking at the way you're going about this, my guess, you're working a credit fraud.
A credit fraud? Be serious, dude. I just worked the fucking repo.
I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility. Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works. Who gives you the slip?
A car dealer, dog, by the name of Simeon Yetarian.
So this businessman, he look legit to you?
Look, man, it's just between him and your fucking son.
Michael bizi affediyor.
Don't worry.
Hani diyor sen diyor emekçisin diyor, sen de emir kulusun sen de diyor.
Me and Mr. Yetarian will work this out.
Beni sahibine gönder diyor. Beni patronuna götür diyor. Ben diyor onun anasını avradını diyor
It's just...
Okay, stop the car.
bilmem ne yapacağım diyor.
Hold it.
Hadi duralım burada.
That the place?
Mekan karşısı.
Yeah, this the place, man.
Evet, mekan bura yavrum.
Move.
Biz zaten oradan kurtulmaya can atıyoruz.
Drive into it. Right through the fucking window. And fast. Or I'll put 2 rounds in the back of your skull. Do it myself.
Man, you can't be for real.
I look like a fucking joke to you.
Man, fuck my life, man. Fuck you.
Sana bilmem ne kodumun şakasını yapıyor gibi miyim diyor. Cama doğru sür.
And I still got this gun to your head.
Allah. Yardır. Giremedim içeri. Bir daha. İçeri giremedim. Tamam geliyoruz Michael, dur be. Geliyorum. Ahey. Temiz girdim.
Man, shit! No!
Franklin! What the fuck are you doing?
Ne sikim yapıyorsun sen Franklin?
Mr. Simeon, it's not exactly how it looks.
I always trump big for a job well done. Now get out of here, kid. You motherfucker!
Şimdi bunun ağzını burnunu kıracağız.
I love you treated like this.
Ağzını. Bak hareketlere bak, hareketlere. Hareketlere bak.
You think you could take me for a ride?
You've got
Kimsin lan sen? Hadi vur.
You recognize this car? Huh? Does it look like it's worth 5 grand a month to you?
You fucking racist.
Seni lanet olası ırkçı pezevenk. Uf.
I'll tell you something. This thing's gonna need some serious body work before it's worth 5 grand a month.
Temiz vurdum vallahi, çok temiz vurdum.
I agree to financing. I have his signature.
Yeah, then he agreed to have some punk break into my
Kusura bakmayın arkadaşlar, video kesildi az önce. Neyse ki sesini duydum da kameranın, yetiştim hemen.
Videoya geri dönelim. Bu araba hoşuma gitti. Hemen görevimize gidelim. Görev yapmadan önce bir saniye süreyi kontrol etmem gerekiyor. Bu video için isterseniz bu kadar yeterli arkadaşlar. Videoyu burada bitirelim. Yoksa biraz uzun olacak video. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Burada bırakacağım zaten ben de oynamayı. Kaydedip bırakacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ olun.